Şu anda Arjantin kesinlikle yarış yapılacak ama Endonezya'da yarış olup olmayacağı şu anda belli değil. Çünkü Covid'den dolayı çoğu kişi gitmek istemiyor yarışçılardan. Tabii ki de bizim için sorun yok çünkü biz şampiyonada şu an lider durumdayız. 3 haftadır. Her yarıştan çok güzel puanlar topluyoruz. Arjantin'de de tabii ki de elimizden geleni yapıp birincilik savaşı vereceğiz. Ve ayrıyetten her sene zaten yaptığımızda röportajı hedefimiz dünya şampiyonluğu diyorduk. Bu sene gerçekten çok yaklaştık ve lider sürdürüyoruz bu şampiyonayı. Umarım tabii ki de dünya şampiyonu oluruz. 24 puan fark var şu an ikinciyle aramızda. Tabii ki de bir yarış dışı kalma sonucu bu 24 puan fark sıfıra düşebiliyor. O yüzden inşallah tabii ki de bütün yarışları güzel bir şekilde geçiririz ve tabii ki de Arjantin son yarışımız olabilir bizim haftaya. O yüzden tabii ki de Arjantin'de hem dikkatli bir şekilde hem de olabilirse birincilik için mücadele edeceğiz. Tabii ki de ben şampiyona puanlarına çok fazla odaklanmıyorum. Çünkü gereksiz bir stres oluyor. Ben sadece yarışlarda kendi yarışıma odaklanıyorum. O haftaya odaklanıyorum. Umarım tabii Arjantin'de son olursa yarışlar bizim bütün yarışlarda ikinci olmamız bile bizi dünya şampiyonu yapıyor. Tabii ki de bunu haftaya göreceğiz. Haftaya her şey belli olacak. Biz tabii elimizden geleni yapmaya hazırız.
Zeynep'e git içeri, koş koş koş.
O Zeyno.
Ortaya.